Konyaspor Süper Lig'in ikinci devresindeki ilk maçına çıkıyor. Yeşil Beyazlar sezonun yirminci haftası bünyesince İstanbulspor'un konuğu olacak. Ligin ilk on dokuz haftalık periyodunda dört galibiyet, altı beraberlik ve dokuz mağlubiyet alan Yeşil Beyazlar, hanesine yazdırdığı on sekiz puanla on sekizinci sırada küme hattının içinde yer almıştı. Konyaspor'un rakibi İstanbulspor ise aynı süreçte iki galibiyet, üç beraberlik ve on dört mağlubiyet almış. üç puan silme cezasıyla hanesine altı puan yazdırmıştı. Ligin son sırasına demir atan İstanbul ekibi küme düşmenin en büyük adaylarından birisi olarak gösteriliyor. İstanbulspor'la Konyaspor arasında on dört Ocak Pazar günü Necmi Kadıoğlu Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak. İstanbulspor'la Konyaspor arasında oynanacak zorlu karşılaşmayı İzmir bölgesi hakemlerinden Halil Umut Meler yönetecek. Olaylı Ankaragücü Rizespor maçının ardından ilk kez görev alacak Meler, dört maç aranın ardından düdük çalacak. Meler'in yardımcılıklarını Mustafa Emre Eyisoy ve Kerem Ersoy üstlenecek. Fatih Tokal ise karşılaşmada dördüncü hakem olarak görev alacak. Kritik karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi İstanbulspor'da sol bek Koli cezası, orta saha Eduard ve sol kanat Kubilay Köylü ise sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamayacak. Konuk Konyaspor'da da kadro dışı bırakılan kaleci Paul Bernardoni ve forvet Sokol Çikalişi'nin haricinde milli takımında bulunan orta saha Bruno Paz ve kart cezalısı Adil Demirbağ bu maçta forma giyemeyecek. Sakatlıktan henüz dönemeyen forvet Muhammed Demir'le kanat Gökhan Töre de bu maçı kaçıracak diğer isimler olacak. Konyaspor Hakan Keleşoğulları'nın ayrılmasının ardından İstanbulspor maçına Gençlik Gelişim ve Program Teknik Sorumlusu Hakan Ünal nezaretine çıkacak. Yeşil Beyazların zorlu maçta dört iki üç bir dizilişiyle sahada yer alması bekleniyor. Anadolu Kartalı'nın kalesine Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Ahmet Oğuz, Uğurcan Yazgılı, Metehan Mert ve Guilherme Sidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Oğulcan Ülgün, üçlü orta sahada Robert Muriç, Alexandro Cicaldau ve Marlos Moreno, tekli forvette ise Emrehan Gedikli'nin forma giymesi bekleniyor. Konyaspor'un zorlu İstanbulspor maçındaki en etkili gol silahı sol bek oyuncusu Guilherme Sidya olacak. Son maçında Fenerbahçe ağlarını sarsan Brezilyalı futbolcu bu sezon Süper Lig'de en fazla gol ve gol payı bulunan savunma oyuncusu oldu. Guilherme Sidya şu ana kadar olan süreçte Konyaspor'a üç gol dört asistlik katkı sağladı. Konyaspor iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda deplasman kabusu yaşıyor. Süper Lig'deki son deplasman galibiyetini sekiz hafta önce alan Yeşil Beyazlar, iki bin on yedi on sekiz sezonundan bu yana en kötü sürecini yaşıyor. Son sekiz deplasmandan üç beraberlik ve beş mağlubiyetle ayrılan Yeşil Beyazlar, İstanbulspor maçını kazanarak kötü seriyi sonlandırmak istiyor. İstanbulspor kritik Konyaspor maçı öncesinde ilginç bir istatistiğe imza attı. Ligden düşmenin en büyük adayları arasında gösterilen Sarı Siyahlar, ligin ilk on dokuz haftalık periyodunda kalesini gole kapatamadı. Çıktığı tüm maçlarda gol yiyen İstanbulspor, ligde bunu başaran tek takım konumunda yer alıyor.
Zorlu karşılaşma öncesinde ilginç istatistikler dikkatleri çekmeye devam ediyor. Konyaspor bu sezon Süper Lig maçlarının ilk on beş dakikalık bölümünde gol atamayan tek takım konumunda yer alırken, rakibi İstanbulspor da ikinci yarıların ilk on beş dakikalık bölümlerinde gol atamayan tek ekip oldu. Öte yandan İstanbulspor'un en çok golü de bu periyotta yemesi dikkatlerden kaçmadı. Sarı Siyahlar bahse konu zaman diliminde kalesinde tam dokuz gol gördü. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi üç yirmi dört sezonuna iyi başlamasına rağmen devamını getiremeyen ve taraftarını oldukça üzen Konyaspor, son yirmi yılın rekoruna çok yaklaştı. Ligin ilk on dokuz haftalık periyodunda otuz iki gol yiyen Yeşil Beyazlar, en son otuzlu rakamları iki bin dört iki bin beş sezonunda görmüştü. Dönemin Konyaspor'u sezonun ilk devresini filelerinden çıkardığı otuz altı topla tamamlamıştı.